Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. Üçüncü sınıf matematik çocuklar doğal sayılarla çarpma işlemine devam ediyoruz. Bugün sizinle çarpma işlemini evet nasıl yapacağız bunu öğreneceğiz. Evet çocuklar, bize üç basamaklı bir sayı ile bir basamaklı sayı verilmiş. üç basamaklı bir sayı ile üç yüz yetmiş beş sayısı ile bir basamaklı iki sayısını nasıl çarparız? Bunu öğreneceğiz çocuklar. Şimdi bakın çocuklar, ilk önce bu benim ikinci çarpanım. Bunun adı birinci çarpan çocuklar. Bunun adı da ikinci çarpan. Çarpma işlemindeki her birine ne diyoruz biz çocuklar? Çarpan diyoruz. Şimdi ikinci çarpanımla birinci çarpanı çarpmaya başlıyorum. iki ile beşi çarpıyorum önce çocuklar. Bakın ne diyorum? iki ile beş çarptığım zaman ne olur çocuklar? iki çarpı beş on olur. Devam ediyorum. Şimdi iki ile çocuklar kaçı çarpacağım bu defa? Bakın yedi onluk. yedi onluk kaçtı çocuklar? yetmişti değil mi? Bu defa ben ne diyorum? iki ile yetmişi çarpıyorum. Kaç yapar o da çocuklar? yüz kırk yapar. Bakın onu da yazıyorum. Devam ediyorum şimdi. iki ile burada üç tane yüzlük var değil mi? üç tane yüzlük üç yüzdür çocuklar. Yani iki ile üç yüzü çarpıyorum. iki ile üç yüzü çarptığım zaman da ne olur? altı yüz olur. Bakın bulduğum sonuçları bu şekilde alt alta yazıp sonra topluyorum çocuklar. sıfır, sıfır, sıfır. Evet, toplam sıfır. bir, dört daha beş. bir, altı daha yedi. Bulduğum sonuç yedi yüz elli olur. Bakın bu çarpma işleminde kullanılan bir yöntem çocuklar. Peki farklı bir yöntemimiz var mı? Evet. Bakın şimdi bu defa iki yüz yetmiş dokuz sayısı ile üçü çarpacağım çocuklar. Şimdi bu birinci yöntemimdi. Şimdi ikinci yöntemimi kullanıyorum çocuklar. Başlayalım çarpma işlemine. üç çarpı dokuz kaçtır çocuklar? yirmi yedi. yirmi yedinin yedisi diyorum çocuklar. Peki elde var. Bakın yirmi yedi dedik. üç kere dokuz yirmi yedi. yirmi yedinin yedisini buraya yazıyorum. Elde var iki. Şimdi elde var. Eldeyi yanında tutuyorum. Unutmuyorum çocuklar. üç kere yedi. Evet yirmi bir. iki de elden vardı benim çocuklar. Ne olur bu defa? yirmi üç olur. yirmi üçün bakın üçünü buraya yazıyorum. Yine elde var iki. Devam ediyorum çocuklar. üç kere iki altı.
iki de elden var. Evet, sekiz. sekizi yazıp çarpma işlemini bitiriyorum çocuklar. Bir daha tekrar edelim mi? Bakın üç kere dokuz yirmi yedi. yirmi yedinin yedisi elde var iki. üç kere yedi yirmi bir. iki de elde yirmi üç. yirmi üçün üçü elde var iki. üç kere iki altı. iki de elde sekiz. Bakın ne oldu? Çarpma işlemimi bitirmiş oldum. İki farklı yöntem anlattım size çocuklar. Birinci yöntemde ne yaptık? Çarpanımız ile evet birinci çarpanın basamak evet basamak değerleriyle beraber çarpıyorum. Bakın dikkat edin. iki çarpı beş on. iki çarpı bakın yedi demiyorum. iki çarpı yetmiş yüz kırk. iki çarpı üç demiyorum. iki çarpı üç yüz altı yüz. Bu şekilde ne yaptım? Çarpma işlemini yapmış oldum. İkinci yöntemde de çocuklar direkt sayıları birbiriyle çarparak çarpım tablosundaki sonuçları kullanarak ne yapmış olduk? Çarpma işlemimizi yapmış olduk. Devam edelim. Evet. otuz sekiz ile yirmi beşi çarpmamız isteniyor bizden çocuklar. Şimdi bu defa iki basamaklı bir sayı ile iki basamaklı bir sayıyı çarpıyorum çocuklar. Evet, bakın İlk önce birinci çarpanım ile ikinci çarpanın birler basamağını çarpacağım çocuklar. Bakın ikinci şey birinci çarpan ile ikinci çarpanın birler basamağını çarpıyorum önce çocuklar. beş çarpı sekiz kırk. kırkın sıfırı elde var kaç olur? dört olur. Unutmayın eldeyi. beş kere üç on beş. dört de elde on dokuz. Bakın birinci çarpanı ikinci çarpanın birler basamağıyla çarptım. Sonuç yüz doksan çıktı. Şimdi devam ediyorum çocuklar. Bu defa ikinci çarpanın onlar basamağı ile çarpmaya devam edeceğim. Ama burada bilmem gereken bir şey var. İkinci çarpanın onlar basamağına geçtiğim zaman çocuklar bakın bir basamak kayıyorum. Bakın burayı kapatalım. Bunu unutmuyoruz. Bakın birler basamağını artık yazmayacağım çocuklar. Neden? Çünkü onlar basamağındaki sayı, onlar basamağındaki rakamla çarpmaya başladım artık. Onlar basamağındaki rakamla çarptığım zaman iki kere sekiz on altı. on altının altısı dediğim zaman bakın onlar basamağına yazıyorum önce. iki kere sekiz on altı. on altının altısı elde var bir. Bakın onlar basamağına yazdım. Devam ediyorum şimdi. iki kere üç altı. bir de elde yedi. Evet. Şimdi bulduğum sonuçları toplayacağım. sıfır, dokuz altı daha on beş. on beşin beşi elde var bir. yedi bir daha sekiz. bir de elde dokuz. Bakın çocuklar, bulmuş olduğum nedir? İki basamaklı bir sayı ile iki basamaklı bir sayının yani otuz sekiz ile yirmi beşin çarpımından bulunan sonuç dokuz yüz elli olur. Burada unutmamam gereken bir şey var çocuklar. Ne yaptık önce? Bakın birinci çarpanım, ikinci çarpanım. İkinci çarpanın birler basamağıyla başladık. Önce birler basamağıyla çarpıp yüz doksanı buldum. Sonra ikinci çarpanın onlar basamağıyla devam ettik. Ama onlar basamağıyla çarparken de ne yaptık çocuklar bakın. Birler basamağına yazmayıp direkt onlar basamağından yazmaya başladık. Evet çocuklar, bu hafta sizinle neyi öğrendik? Çarpma işlemini nasıl yapacağız? Yaparken nelere dikkat edeceğiz? Bunu öğrenmiş olduk. Evet, haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.